Kahramanmaraş Valiliği resmi Twitter hesabından vatandaşları koronavirüsten korumak için tüm uyarıları yapıyor. Ancak valilik denetim sahasını genişleterek caddeler, pazar yerleri, şehir içi otobüsler, fabrikalar başta olmak üzere Kahramanmaraş'ın her köşesi yetkililer tarafından denetlendi. on iki Şubat İlçe Sağlık Müdürlüğü ile on iki Şubat Belediyesi zabıta ekiplerinin beraber yürüttüğü denetimlere Aksu Haber de katıldı. on iki Şubat İlçe Sağlık Müdürü Doktor Mustafa Laz, denetimlerde bizzat yer alarak koronavirüsüne karşı alınan tedbirleri yerinde inceliyor. İlçe Sağlık Müdürü Laz, fabrikalarda alınması gereken pandemi kurallarını tekrar hatırlatarak işletmelerin bu süreçte daha dikkatli olması gerektiğinin altını çizdi.
Şimdi biz fabrikalarda hani servislerinden tutun da iş yerindeki ortak alanlar, yemekhane, soyunma giyinme kabinlerinin olduğu yer ve işçilerin çalıştığı alanları ziyaret ettik. Evet. Ee, ellerine sağlık. Hani e, özellikle burası için hani e, şu an daha iyi konumdalar. Ancak hani eksik bulduğumuz ya da hani e, öneri dediğimiz şeyleri kendilerine iletmeye çalıştık. E, servisler konusunda e, bazı önerilerimiz oldu. Onları dile getirdik. E, onları ilettik kendilerine. E, burası hani başarılı bir yer. Hani bu e, Covid sürecinde e, bizim kurallarına riayet etme konusunda, e, kurallar konusunda iyi bir yer. Ancak daha çok sıkıntı yaşadığımız insanların bu kurallara problem yaşıyorlar. Yani uymuyorlar. Uymadıkları için ya dışarıdan getiriyorlar ya e, buradaki kurallara riayet etme konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Biz bu konuda da fabrika çalışanlarını, e, bu görevli arkadaşları sık sık uyarmaları konusunda, kurallara riayet etmeleri konusunda uyardık.
yirmi bin alınışı bildiğim kadarıyla o